Şu anda kitabımız var. Bugün şarkı söyleyeceğim. Acayip bir şarkı söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Evet. Çıktık arkadaşlar. Dur dur ya dikkat. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkarttık. Evet. Çalıyorum. Duygular. Her şey gitti, eşyalarım, duygularım. Her şey gitti, eşyalarım, gözlerim, duygularım. Gitti eşyalarım, temizledim, her şey gitti. Kazandıkça bütün eşyalarım geliyor, eski eşyalar. Ama gitti, her şey gitti, güzel eşyalar. Gitti eşyalar, gitti eşyalar, gitti eşyalar. Duygularım, her şey gitti, her şey gitti, her şey gitti. Gitti eşyalar. Gitti ama her şey gitti. Bu şeyler her şey gitti. Arkadaşlar eşyalar gitti. Temizledim her şey, her şey temizlendi. Eşyalar gidiyor. Duygularım her şey gitti. Bu ne her şey? Böyle şey, her şey bitti, her şey geri döndü. Bir zamanlar ilk eşyalar kullanırız, bazen eşyalar kullanamadık. Her şey gitti, bazenler gitti, çöpe atıldı.
Gitti eşyalar, gitti eşyalar, bütün eşyalar gitti çöpe. Gitti gitti, her şey gitti, çöpe gitti, her şey gitti. Başımız neler geldi belamı. Gitti eşyalar. Gitti eşyalar, duyguları. Bizim kaderimiz böyledir ha. Bizim kaderimiz böyledir. Bu zaman bu zamandır. Arkadaşlar, siz de kullanmadığı eşyaları kullanın. Bitmediyse bitireceksiniz. Bu eşyalar size aittir. Balınız sahip çıkacak size arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Gitti eşyalar. Balınız iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.